Kurs, kursiyer işlemleri. Devam etmekte olan kursların iş ve işlemleri bu ekranda yapılacaktır. Açılan ekranda devam eden kurslar listelenir. Burada kurs numarası, adı, kontenjan ve kursiyer sayısı, başlama bitiş tarihleri ile eğitici bilgileri görüntülenir. Kurs durumu simgesinin üzerine gelindiğinde kursun durumu görüntülenir. Kurs işlemleri simgesine tıklandığında ise kurs işlemlerinin yapılacağı pencere açılır. Bu pencerede sekiz adet sekme bulunmaktadır. Kurs işlemleri bu sekmelerde yapılacaktır. Devamsızlık girişi. Ekranda kursta kayıtlı kursiyerlerin listesi ve haftalık devamsızlık girişinin yapılacağı tablo gelecektir. Ekranın üst tarafında bulunan haftanın başlama ve bitiş tarihleri görünmektedir. Bu tarihlerin solundaki okla geri, sağındaki okla ise ileri gidilerek haftalar değiştirilebilir. Geriye dönük olarak bir hafta öncesinin devamsızlık girişleri yapılabilmektedir. Sistemin aktif kursiyer sayısını denetleyebilmesi için devamsızlık girişlerinin zamanında yapılması büyük önem taşımaktadır. Günlük olarak kursiyer devamsızlıkları saat bazında girilir. Giriş yapılacak kutunun üzerine gelindiğinde o güne ait toplam ders saati görünür. Kursun o güne ait toplam ders saatinin üzerinde süre girilmesi durumunda otomatik olarak o günün toplam ders saati süresi yazılır. Günlük devamsızlık girişi tamamlandıktan sonra sağ alt köşedeki kaydet simgesine tıklanarak bilgiler kaydedilir. Devamsızlık listesi. Kursiyerlerin toplam devamsızlıklarının görüntülendiği ekrandır. Ekran iki pencereden oluşmaktadır. Sol taraftaki listede kursiyer bilgileri ve güncel toplam devamsızlık bilgileri görünmektedir. İsmine tıklanan kursiyerin günlere göre devamsızlıkları ise sağ taraftaki pencerede görüntülenmektedir. Eğer geçerli bir mazeret nedeniyle devamsızlık girişleri zamanında yapılamamış ise, kurum müdürünün sistem üzerinden vereceği yetki ile eksik girişler de bu pencere üzerinden yapılabilecektir.
Not girişi. Sistemde not girişleri modül bazında yapılmaktadır. Sol taraftaki pencereden kursun modülü seçildiğinde sağdaki pencerede kursiyer listesi gelecektir. Burada her kursiyerin o modül değerlendirmesi sonunda verilen puanının girişi bulunmaktadır. Buraya yüz üzerinden verilen puan yazılır. Eğer kursiyer modülden devamsızsa, devamsızlıktan başarısız simgesi işaretlenir. Bu simgesi işaretlenen kursiyere ayrıca not girişi yapılmaz. Yapıldığı takdirde kayıt işleminde sistem uyarı verecektir. Not girişlerinin modül bazında yapılması nedeniyle tamamlanan modüllerin girişleri kurs sonu beklenmeden yapılacaktır. Not girişi tamamlandıktan sonra sağ alt köşedeki kaydet simgesi tıklanarak veriler kaydedilir. Not listesi. Bu ekranda kursiyer listesi ve karşısında kursun modüllerinden almış oldukları puanlar tablo halinde görüntülenmektedir. Bu tablo yönerge ek on modül değerlendirme çizelgesine uygun olarak hazırlanmaktadır. Nakil gönderme. Bu ekran müdür yardımcıları tarafından kullanılacaktır. Herhangi bir nedenle kursiyer ya da kursiyerlerin mevcut kurstan başka bir kursa nakli söz konusu olduğunda nakil işlemi bu ekrandan yapılacaktır. Kursiyer naklinin yapılabilmesi için bu kurs ile naklin yapılacağı kursun durumları eşleşmelidir. Naklin yapılacağı kursta işlenmiş olan süre bu kursla eşit ya da daha geride olmalıdır. Sistem bu nitelikle eşleşen bütün kursları tarar ve sağ taraftaki pencerede listeler. Burada il, ilçe ve kurum bazında değerlendirme yapılarak uygun bulunan kurs seçilir ve işaretlenir. Sağ alt köşedeki kaydet simgesine tıklanarak işlem kaydedilir. Nakil izleme. Bu ekranda hem kurstan başka kursa nakil gönderilen kursiyerlerin durumu izlenebilir, hem de bu kursa nakil gelen kursiyerlerin onay ya da red işlemleri yapılabilir. Nakil giden kursiyerlerin bilgileri kırmızı, nakil gelenlerin ise mor renkte gösterilmektedir. Nakil gelen kursiyerle ilgili işlem yapmak için onay simgesi tıklanır. Simgenin birinci tıklanışında yeşil renk alır ve naklin kabul edildiği anlamına gelir. Simgeye bir kez daha tıklandığında ise kırmızı renk alır ve naklin reddedildiği anlamına gelir. Açıklama kısmına yazılacak olan red gerekçesi diğer kursta görüntülenecektir.
İşlem tamamlandıktan sonra sağ alt köşedeki kaydet simgesine tıklanarak işlemler kaydedilir. Nakil için yapılan onay ya da red işlemi de diğer kursta kursun açıklama kısmında görüntülenir. Kayıt iptali. Bu ekranda kursiyer listesi görüntülenir ve her kursiyer bilgisinin karşısında kursiyerin iptalini sağlayacak butonlar bulunmaktadır. Buton normal durumda mavi renktedir ve kursiyerin aktif durumda olduğunu belirtir. Butona birinci tıklamada kırmızı renk alır ve mevzuat kapsamında kursiyer kaydının iptali yapılır. Butona ikinci tıklama ile yeşil renk alır ve vefat nedeniyle kursiyer kaydının iptali yapılır. Butona bir kez daha tıklanması halinde ilk haline gelir ve kursiyer aktif kalır. İşlemler tamamlandıktan sonra sağdaki pencerede doğrulama kodu yazılır ve sağ alt köşedeki kaydet simgesine tıklanarak işlemler kaydedilir. Kaydı iptal edilen kursiyer listede görünmeyeceğinden kaydedilen işlem geri alınamayacaktır. Bu nedenle bu ekranda yapılacak işlemlerde titizlik gösterilmesi büyük önem taşımaktadır. Kurs sonu onayı. Bu ekranda kurs tamamlanmakta ve kurs sonu işlemleri başlatılmaktadır. Öncelikle kursa ait bütün modüllerin devamsızlık ve not girişlerinin tamamlandığı teyit edilecektir. Bunun için her modül adının karşısında bir devamsızlık, bir de not girişinin tamamlandığına ilişkin onay simgeleri bulunmaktadır. Bu simgeler işaretlenerek aktif duruma getirilir. Sağdaki pencerede doğrulama kodu girilerek sağ alttaki kaydet simgesine tıklanır ve kurs tamamlanır.